Şirketlerin kendi yerel pazarında başarıyı yakalayabilmelerinde önemli rolü olan fuarların aynı zamanda uluslararası pazara açılmasında da katkısı oldukça büyük.
Sektörün uluslararası nitelikteki tek buluşma platformu konumundaki Kırtasiye Ofis Fuarı'nda öğrenci ve yetişkinlere dönük çanta üreticileri en yeni ürünleriyle yer aldı. Kalemlik, beslenme ürünleri yanında anaokulundan üniversite öğrenci gruplarına yönelik çanta üreticisi Koçak Çanta da fuarın katılımcıları arasındaydı. Standını ziyaret ettiğimiz Fahrettin Koçak'tan fuar izlenimlerini aldık.
Fuara katılmak, farklı pazarlara inmek, farklı müşterilerle tanışmak, yaptığınız ürünleri daha iyi sergilemek, kendinizi müşterilere, farklı insanlara tanıtmak. Dolayısıyla fuarların bize çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Ön fikir, bilgi açısından da bizi yönlendiriyor. Kendimizi daha iyi ifade etme adına fuarlara katılmak gerekiyor. Bizim bu İstanbul Seyyinher Büyük Kırtasiye Fuarı'nda bu sene ilk. Antalya'da önümüzdeki hafta bir fuarımız olacak. Dolayısıyla bu yıl dördüncü fuarımız olacak. Bizim fuar anlamda katılımımız bu sene oldu. Bundan sonra yılda en az 7-8 tane fuarda mallarımızı tanıtacağız, sergileyeceğiz. Yurt dışında da planlarımız var. Aslında bizim alt taban olarak, zemin olarak buna müsaitiz. İleriye yönelik yurt dışında da fuarlara katılmayı planlıyoruz. Bu anlamda sürekli çıtayı hep yüksek tuttuk, yüksek tutmaya devam edeceğiz.
Üretimini İstanbul Beyoğlu'nda sürdüren kuruluş, Fatih ve İstoç'ta bulunan şubeleriyle hizmet veriyor.
Sektörde 1985'ten beri imalatçı olarak başladık, Koçak Çanta olarak bugüne kadar geldik. 87'den bu yana tamamen kendi imalatımızdır. Son 4-5 seneden beri bu fitalatsız, kanserojen madde içermeyen ürünlerle devam ettik. Ortalama aylık 25.000 adet üretimimiz var. İmalatımız İstanbul Beyoğlu'nda yapılmakta. 1987'den bu yana Beyoğlu İstanbul'da bu işi yapıyoruz. Ve imalatımız, fabrikamız tamamen orada.
200'e yakın ürünle sektöre hizmet veren kuruluş, üretimini gerçekleştirdiği ürünleri kendi markasıyla tüketicilere sunuyor.
Yaklaşık 200 çeşit modelimiz var. Kalemlikten tutun, beslenme, anaokulu, ilkokul grubu, lise ve üniversite grubu olarak spor çantalarımız da var. İlkokul grubuna kız ve erkek çocuğuna hitap ediyoruz. 1. sınıftan 5. sınıfa kadar. Orta ve lise öğrencilerimiz için ayrıca çalışmamız var kız erkek. Üniversiteye kadar artı sırt çantalarımız ve spor çantaları üretiyoruz. Hani saracı olarak ilkokul, anaokulu, spor tarzı sırt çanta tüm çeşitlerimiz mevcut. Kendi imalatımızdır. Relaksiyon markası olarak üretiliyor. Ürünlerimizin hiçbirisi şu tarih demiyoruz. Direkt bir gün verebiliyoruz. Biz bitirmiş olduğumuz ürünlerine çıkıyoruz toptancıların karşısına. Bizde ithal ürünler gibi bir gün liste yapıp 5 ay sonra teslim etmiyoruz biz. Bugün yazıldı mı yarın alabiliyorsun. Bir hafta içerisinde alabiliyorsun. Biz hem toptancıya hem parakendeciye bu şekilde hitap ediyoruz. Fiyatlarımız da çok makul fiyatlar ve kalite olarak da iyi bir kalitemiz var.
Yurt içi ağırlıklı hizmet veren kuruluşun ihracatı artırmaya dönük çeşitli projeleri mevcut.
Satış olarak da biz imalat dışında da kendi ürettiklerimizi kendimiz pazarlıyoruz. Türkiye'nin her ilinde varız. Bütün hani Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi yabancı ülkelerde de birkaç ülkeye verebiliyoruz. İnşallah bundan sonraki hedefimiz daha büyük düşünüyoruz. Türkiye dışına da çıkmak istiyoruz rahat bir şekilde inşallah. Bunları bekliyoruz.
Şirket olarak yenilikçi olmaya verdikleri öneme dikkat çeken Fahrettin Koçak, tasarımda her ayrıntının önemli olduğu görüşünde.
Biz aslında bir nevi Türkiye'de taklit edilen bir firmayız. Yapmış olduğumuz ürünlerle birçok sektörde takdir ediliyoruz. Çanta sadece kullanma maksatlı bir şeyden çıktı. Biz özellikle çantanın çocukların, yetişkin insanların omuzunu ağartmaması için özel ortopedi kullanıyoruz. Fermuar başlıkları, fermuarı, aksesuarı, içindeki köpük, bunlar biz özellikle titiz bir şekilde bunları çantayla birleştiriyoruz. Hani gelişi güzel, bizde kesinlikle iç ve dış bir ürün yok. Özel hep tasarım, özel yapım. Her sene 150-200 tane ürünümüz sürekli yenileniyor.
Türkiye'de özellikle ilkokul, ortaokul çocukların yükü biraz ağır oluyor. Kitap, defter, çanta bayağı bir yükü ağır oluyor. Genelde görüyoruz biz aileler çantayı taşıyor çünkü çocuk taşıyamıyor. Dolayısıyla çantanın dayanıklılığı çok önemli burada. Biz yaptığımız ürünlerde bir yıl garanti veriyoruz. Yani çanta bir yıl içerisinde hiçbir şekilde deform olmuyor. Bunun çalışmasını yapıyoruz. Ön hazırlığını yapıyoruz. Yani normalde kullanmak istese 2 yıl çok rahat rahat kullanabilir ama bir yıl garantimiz var.
Çevre ve insan odaklı bir vizyonla hareket eden kuruluş, üretimde kullandığı malzemelerin sağlığa uygunluğu konusunda da oldukça hassas.
Yaptığımız ürünlerde detaylı olarak her yaptığımız bir ürünü kanserojen madde içerip içermediğini, çocuk sağlığına zarar verip vermediğini laboratuvara gönderiyoruz. Orada hepsi raporlarıyla birlikte bize geri dönüyor. Fermuarından, filesinden, Airtex'inden, kumaşından, astarından, iç köpüğünden, tokalarından detaylı olarak hiçbir şekilde fitalat içermedi. Yani kanserojen madde içermedi. Çocuklara zararlı madde içermediğine dair bize rapor veriliyor. Biz de bu rapor doğrultusunda imalatımızı sürdürüyoruz.